Alo.
Alo?
Ayla.
Ee, alo Rüçhan Hanım, nasılsınız? Şey, bir isteğiniz var mı?
Sen ne vefalı bir kız çıktın ya. Helal olsun.
Ne demek Rüçhan Hanım, sizin bana yaptığınız iyilikleri ben nasıl unuturum?
Eksik olma kızım.
Ee, şey Rüçhan Hanım, dün siz şoförü aradığınızda ben duydum. Bir şeyler istediniz galiba, o da getiremem falan dedi. Ben çok üzüldüm. Ama sonra da Özer Bey gelince arayamadım sizi. Bir isteğiniz varsa söyleyin, ben getireyim.
Sağ ol Aylacığım, sağ ol. Sen benim odama çık, ben söyleyeyim.
Tamam, hemen çıkıyorum.
Çıktın mı?
Geldim odanıza. E, ne istiyorsanız söyleyin, ben hemen getireceğim. Hem sizi de görmüş olurum. Zaten siz dönmezseniz işten ayrılacağım ben de.
Sakın. Ben evime döneceğim. Sen işine devam et. Şimdi beni dinle.
Tamam.
Şimdi e, makyaj masasına doğru git. Orta çekmeceyi aç.
Tamam.
Orada bir albüm var. Onu istiyorum.
Mustafa?
Oğlum nereye?
Ben gidiyorum. Kalmam burada artık, İzmir'e yerleşeceğim.
İzmir'e mi?
Ben İzmir'e gidersem senin de burada kalmak için bir bahanen kalmayacak.
Bak bir otur güzelce konuşalım.
Ben İzmir'e gidiyorum. Sen de evine dönüyorsun.
Oğlum. Annene karşı bu kadar acımasız olma. Onu biraz anlamaya çalış.
Ben anlayacağımı anladım. Ben burada kalıp da sizin rezilliklerinize ortak olmak istemiyorum.
Haksızlık ediyorsun Mustafa. Onun ne yaşadığını, ne hissettiğini bir bilsen.
Ya benim annem ne yaşıyor olabilir ya? Benim annem ne yaşıyor olabilir baba benim bilmediğim? Sırada ne var? Hangi bahaneniz var ya sırada?
Mustafa, onun ikimize de ihtiyacı var şu an, tamam mı? Çünkü o ağır bir, ağır bir bunalım yaşıyor. Ve şu an yanında olmamızı istiyor. Hepsi bu kadar. Bak Mustafa, her ne olursa olsun zamanında ben anneni çok sevdim. Onun bu hayatta ikimizden başka hiç kimsesi yok.
Nerede o?
Kim, kim nerede?
Babam, babam nerede? Baba! Baba!
Geç şuraya. Geç şuraya. Somer ne oluyor? Niye bağırıyorsun?
Kayıtları polise sen vermişsin. Sen nasıl yapabiliyorsun ya böyle bir şeyi?
Evimde katil olmayı bekleyen bir gölgeyle yaşamamı beklemiyorsun herhalde. Ayrıca o şikayetimi geri aldığıma dua etsin. Bu ders de ona yetmiştir.
Derse?
Evet Somer. Ders.
Bir dakika, bir dakika. Ortalık biraz sakinleşir. Sen de benim annemin masum olduğunu anlarsın diye sana zaman vermiştim. Seni anlamaya çalıştım.
Senin annen masum falan değil Somer.
Eğer bunun altından o kadınla bir plan yaptığın ortaya çıkarsa o zaman sana bunun bedelini ödeteceğim.
Çok üzgünüm Özer.
Sevilay bu işin sonu hiç iyi olmayacak. Ya Somer burada kaldığını öğrendiği zaman bu işi gerçekten birlikte planladığımızı düşünecek.
Haklısın. Ben gideyim. Ayvalık'tan gideyim. İzimi kaybettireyim. Nerede öleceksem öleyim. Kimseye yük olmadan, sessiz sedasız.
Sevilay yapma şimdi. Söyleme böyle şeyler.
Baba! Özer Korman!
Somer. Somer ne oluyor? Ne bağırıyorsun? Delirdin mi sen?
Sen kimsin ya? Sen kimsin? O kadını hangi akla bu eve getirirsin? Metresini annemin evine nasıl getirirsin?
Somer bir dinler misin?
Ben seni uyarmıştım. Ben seni uyarmıştım. Ecelin uzadı lan sen yürü.
Somer, yürü. Somer. Somer ne yap?
Otur şuraya otur. Otur.
Somer.
İmzala.
İmzalamıyorum.
İmzala şunu.
İmzalamıyorum Somer. Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Hadi öldür. Somer. Somer. Somer.
Somer! Oğlum!
Somer.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Somer!
Polis! Polis çağırın! Oğlum, ben senin düşmanın değilim ki.
Sen gittin herkese düşman oldun. Sen buraya geldiğinden beri çok değiştin anne.
Ben değişmedim. Değişenlere göre hizaya geçtim. Seni ve beni koruyordum.
Sen beni böyle koruyamazsın. Kendini kaybettin. Yakında beni de kaybedeceksin anne.
Ben seni zaten kaybetmişim. Derya ile Türkan'ın evinde gizli gizli buluşuyorsunuz değil mi?
Sen neden bahsediyorsun ya? Ben Türkan'dan senet için aldığım paraları iade ettim kıza.
Ona mı gittin koşa koşa?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Şu yüzün gözünün haline bak ya.
Rüçhan bana saldırdı diyorum. Dinlemiyorsun ki.
Ya utanmadan gittin kadın evine çöktün. Seni öldürmediğine şükret anne. Benim babamın kaç yıllık karısı. Sen malın ortağı mısın ya?
Beni orada öldürseler kılın kıpırdamayacak demek ki.
Anneciğim, bak. Biri sana dokunsa ben onun canını alırım. Ama sen bu olayda haksızsın. Yanlış yaptın. Gittin. Kadın gider gitmez evine yerleştin. Ama kabahat benim babamda. Gitti seni baş köşeye oturttu, baş koltuğa oturttu. Peki, bütün bunlar olurken benim babam ne yapıyordu? Niye engellemedi, niye müdahale etmedi?
Oğlum, babanın kabahati yok ki. Somer de oradaydı. O tuttu babanı. Müdahale ettirmedi ki.
Nasıl ya?
Mustafa Somer göz yumdu olanlara. Babanı bir kenara çekti. Müdahale ettirmedi ki.